Hepinize arkadaşlar, ben arkadaşlar yepyeni bir Mobil Legens videosuyla karşınızdayız. Ben Kayra. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, ben ben diyorum ya. Lancelot oynuyorum. Mobile Legends'tayım. Hemen başlayalım. Bayağıdır video gelmiyor. Hemen bunun da nedenleri söyleyeyim. İki nedeni var. Bir, hesabım gitti. Gittim onu kurtarmaya çalıştım üç dört gün. Ve kurtardım sonunda kanalımı. İki, arkadaşlar hasta oldum bayağı kötü. Sesim kısık, kısık da aslında ama işte. Ağız oldu, şimdi düzeldi, iyiyim. Video çekiyorum. Evet. Badank var, Harley var. Orada. Chink de var. Bekle. Bak daha mı batı, batı kötü. Görüyorsunuz arada bir sesim şey oluyor. Lan beni dürtecekler çok. Ölebilirim o yüzden. Canı açmayacağım. Üste gidip kasacağım. Hmm. Üstten başlayalım. Hala orada üçü. Bizimkiler de üç kişi aşağıdalar. Alalım hemen bunu. Tamam. Yengecimizi alalım. Buradan bakalım. Kasmaya başlayalım. Harley orada. Tamam. Yani tek kaldı artık. İlerlet. Güzel. Üç değil Badank. Neden daldı? Çok merak ettim gerçekten niye daldı. Evet, şöyle gittirelim.
Hı?
Acun onların annesine de verdi yüzüğü.
He. Ben
Evet.
Gibi gönlüme razı olmadı dedi dedim.
takmadım ama.
Atasayda bir alt kademesini anladın?
Tamam, güzel.
Anladım.
Acun ya. Cömert bir adam.
Geliyorum. Bekle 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 bekle. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Boş boşuna öldü işte. Buff'ımı alayım ben.
Tamam. Uuu Firiye ne yapıyorsun ya? Firiye ne yapıyorsun be kanka? <laughs> Neyse aldık. Buradan bize ekmek parası çıkmadı ama olsun. Üste çıkalım hemen bunu alayım. Kaplumbağa almış Granger iyi. Güzel güzel ilerliyoruz şimdilik. Bunlar falan aşağı geliyorlar. Çık bak. Çık. Çıkar mısın o farmımdan bak. Çık. Çık. Çık şu farmımdan. Dokunma farmıma. Allah'ım ya. Seni yapacağın işe tüküreyim. Dengemi bozdu ya. Abi illa dalacaksın yani. Dalmasan ölürsün. Buradalar iyi, bizi sıkıştırmadılar var. Çıkarım her türlü burada. Bakalım. Çıkmam lazım. Tamam gel. Gel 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 aşağı inmişler gel. Abi ya gel şuraya görün ya. Abi delireceğim, yemin ederim delireceğim, yemin ederim ya. <sighs> Sinir krizi geçireceğim.
Cinican ne yapıyorsun?
Kafayı yiyeceğim ya. O file şöyle bir teke tek gelse. Ama be kaplumbağa ya. Ama da birazcık da biz kasalım.
Ne yapıyorsun Cini?
Ay.
Saçlarım pamuk gibi oldu.
Buraya ilerleyeyim hemen. Abi yine mi geldin sen? Ya sen bana derdin ne ya? Adam bende derdi var. Kule altı mı geliyor? Şaka ya. Şaka herhalde ya. Şöyle bir topla bak. Gör şuraya bak. Gel hadi Cenk. Cenk gel hadi hadi. Cenk çok kötü hasar yedim zaten. Güzel güzel güzel. Abi görmedim onu ben orada. Neyse. Alabilir miyim? Bir salın yani ya. Bir şey salın artık. Uf, altı görmedim hiç. Çıkacak dur her türlü orada. Yapacağımız bir şey yok ya. Bekleyeceğim sadece. Bunu da ben alayım yani. Saldıralım buraya. Gel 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 toplan. Gel toplan. Biraz önden girmeli. Cenk önden gir. Ölmeyeyim ben başta. Önden gir. Allah'ım ya sıkıntılı bunlar. Biz önden girecek. Ne yapıyorsun ya? Hadi. Bir gel bakayım ne yapıyorum sana. Bir gel. Hadi bir gel. Bak biliyor ya zaten gıcık oldum. Gel gel Cenk bak şuna bak. Allah'ım yarabbim.
Bakıyorum abi önüne geçmiş kalkan yapıyor. O yüzden kendime dalmayacaktım. Güzel öldü. Ceng'i de alacağız şimdi hadi. Önce teşekküre bastım. <laughs> Geldi bro. Bak gör şuraya bak gör. Alo. Alo. Yazıklar olsun takıma. Kule açma gel şuraya gel. Allah'ım ya sıkıntı. Bir şey yazacağım şimdi burada. Söyle bakalım ne yapabilirdim orada. Hadi açıklama yap bana, ne yapabilirdim orada? Ne yapayım, öne mi geçeyim? Öyle kalsın soru işte. Gel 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 gel. Ben ne çıkıyorum ay. Ben ne çıkıyorum ne çıkıyorum. Yanlış. Çok kötü yanlış şeyden çıkmış. Baba geldim. Gitsin ya bırak. Zamanında farmı ittiririm çıkarız. Yine aşağı. Geldin mi? Freya, Freyalı şey. Abi sen niye bana geliyorsun? İnat herhalde adam. Abi ne ne ısınanmam var. Ay ağzına sıçayım seni. Üç kişi bana dolu. Ben buna karşı ne yapabilirim? Biri içinde biri dışında. Freya çok güçlenmiş gerçekten buralar. Yetmiyor yani, gücüm yetmiyor. Şu can çıkmaya çıkayım. Can çalıyor yani, vursam da işlemiyor. Bitmeyen savaş çıksın. Bekleyeceğiz. Yapabileceğim pek bir şey yok şu anlık. Onda çok M S var bu arada, görmüşsünüz. Zaten yedi yüz yirmi olup duruyor. Sen de oynamak zorlaşıyor benim için. Baksana şuna.
Free'yi teke tek yakalasam alırım diye düşünüyorum. Bakın. Dediğim gibi video tuttu zaten. Bunu size açıklamış oldum. İçinde adam var abi. Bir tane basabildiği kadar basıyor kalkan. Şunun şey olmayacak. Sil onu kafandan. Hiç küfür müfür yazma. Birisi Granger'ı daha Reddit almamışsın geliyor bir de. İki bas sana vereceğim zaten. Hayali yıkıldı çocuğum. Neyse dur. Başla. Cevabısı mı çıksam acaba? Bakalım bekle. Okey. İn aşağı in in in. Selam güzellik. <laughs> Surprise. İçinde şey olmayacağı için. Nerede? Freya. Red'ine gelecek. Red'ine pusalım. Red'ine mi? Freya değil. Toplan buraya bak, gel gel gel. Gel buraya. Güzel. Nice. Gelsene hadi. Tamam çıkmışlar. Dolacaklar şimdi bana. Önden biri taklamalı abi. Estes takla. Şunlara bak ya. Çıkmam lazım benim. Bas çık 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 çık. Çıkacağım bekleyin. Bitmeyen bitmeyen savaş savaş savaş. Ver ver ver. Can ver can can can. Tamam. Vurma kardeşim şu milyonlara bak. İçinde şey var anla. Angela. Görürüz. Yakaladım Angela'yı. Angela geberdi. Vur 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 vur. Yakka.
Yalnız yalnız ben kapatıyorum, siz açıyorsunuz döveceğim ha.
Okey. Ya. Bitir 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 bitir. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve <clears throat> bay bay.